İstanbul'un en gizemli noktalarından bir tanesi olan Bakırköy'deki Perili Köşk'teyiz. Burayla ilgili çok sayıda rivayet var. Örneğin buranın yılda bir kere 5 saniyeliğine kaybolduğu yönünde bazı rivayetler var. Ayrıca birçok gecede buradan çığlık sesleri geldiği yine söyleniyor rivayetler arasında. Önemli bir geçmişi var ve şu anda terk edilmiş görünüyor. Kimse yaşamıyor görünüyor. Hem içinde hem de dışında böyle bir manzara var. Buraya gelenlerin ve özellikle hem İstanbul'dan, yani İstanbul'un çeşitli semtlerinden hem de Türkiye'nin birçok noktasından gelip merak edilip bakılıp görünmeye çalışılan noktalardan bir tanesi Bakırköy'deki Perili Köşk. Rivayetler son derece enteresan, son derece gizemli. Yılda bir kere 5 saniyeliğine kaybolduğu ve geceleri de çığlık seslerinin geldiği söylenen noktadayız. Bakırköy'deki Perili Köşk'teyiz.